Birlikte yılan oyunda kaldığımız yerden devam et. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kaldığımız yer çok değil aslında ama iki yüz yirmi ikinci bölümündeyim. Şimdi başlayalım. Artı. Artı oyunumuzu alalım. Yedimizi yiyelim. Ee, kırk üç alamam ama otuz üç alırım. Duralım. Gitsin. Evet. Kalk git. otuz üç alabilir. otuz üç alabilirim. Bak otuz üç. Ama kafasını yerim. otuz altı oldu lan. Ee, yani dörte gidemem. Yani o şurası çok büyük, şurası çok ince. Anlamadım bunu. Ya, evet, tam bitti, başlayalım. yirmi üç yeriz. yirmi üç yeriz. Ama ne kadar çok şey önümüze çıkarsa. Hiçbir şey çıkmadı. yirmi üçü yiyemeyiz bile düşüncesi aklıma geldi. Evet. İkiye gider miyiz? İnşallah. Gidemeyiz. Bu niye böyle oluyor ya? Bu neden beni ilk bölümlere atıyor? iki yüz yirmi dördüncü bölümündeyim. Bu arada level değiştiğinde hiçbir şey değişmiyor. Sadece şey geliyor arkadaşlar. Deniz değişiyor. Şu gördüğünüz pembe yerler e, şey oluyor. Adı neydi? Yeşil oluyor, mavi oluyor, normal rengine oluyor, kırmızı oluyor. Tabii ben bunu iki yüzüncü bölümünde, iki yüz yirminci bölümünde anladım. Bitti. Büyük ödül.
What you know about rolling?
Bağlı oyunda. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İbrahim arkadaşlar, benim kuzenim var. Çok komik yapıyor. Komik değil. Yani komik size gösterebilirim. Onunla birlikte komik şeyler. Bir de Granny gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like, bir yorum, bir abone gelmeli. Granny videosu için. Evet. Granny videosu için sizden tam tamına bunları istiyorum. Çok az bir şey aslında. Çok az şey istiyorum. Normalde bazıları diyor beş milyon bunu neden neden. Yani ben sizden az bir şey istiyorum. Lütfen siz de yaparsanız sevinirim. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Granny videosu için bağlı oyunda oyunda kalacak.
What you know about rolling down in the deep when you